Arkadaşlar e, merhaba. Diş macununu şöyle bir tanıtmak istiyorum. Şu an kampanyada bir alana bir bedava, florürsüz papatya üzerinden üretilmiş mükemmel bir diş macunu. Ee, özellikle ağızdaki aftları iyileştiriyor. Diş eti düzenli kullanımda diş eti çekilmelerini önlüyor. Ee, dediğim gibi ağızdaki yaralara iyi geliyor. Dişleri beyazlatıyor. Düzenli kullanımda diş e, sarartılarını geçirir. İçerisinde zararlı bir bileşen içermez. Gördüğünüz gibi dünyada ve Türkiye'de ilk defa helal sertifikası almış e, ilk diş macunu Bio Belinda'dır. Papatya özlerinden ve e, karbonattan üretilmiştir. Çeşitli mineraller içerir. E, İçerisinde florür yoktur, zehir yoktur. İçerisinde e, haram hiçbir bileşen içermez. Şöyle gördüğünüz gibi yüz milimdir. E, aylarca çok uzun süre gidiyor zaten. Bir nohut tanesi kadar almanız yeterlidir. Şu an kampanyada bir alana bir bedava.